Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 2 oldu. Ben videomu daha yeni başlatıyorum. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzellik. Temiz çocuk. Dükkandaydık. Şimdi çıktım, markete gidiyorum. Sebze bulursam sebze alacağım. Böyle karışık azar azar sebze alacağım. Akşam türlü yapmayı düşünüyorum yarın için. Yanına da bir pirinç pilavı yaparım. O şekilde yarın yemeğini hallederim. Biliyorsunuz ben ertesi günün yemeğini akşamdan yapıyorum ki işten eve gelince hazır hemen ısıtıp sofrayı kuruyorum çünkü. O yüzden de Halkmar'a gidiyorum arkadaşlar. Videoyu kestim çünkü eczaneye girdim. İlaç almam gerekiyordu. Şuradan geçelim. Halkmar'da çünkü sebze daha çok oluyor. BİM'de, Şok'ta çok öyle taze sebze olmuyor genelde. BİM'de Şok'a göre daha iyi de böyle patlıcan falan oluyor. Patlıcan, domates, salatalık. Onun dışında çok bir şey olmuyor. Öyle bakalım. İnşallah taze fasulye falan da vardır. Böyle azar azar hepsinden alırım. Kabak, patlıcan, taze fasulye, patates. Kıyma da var evde, difrizde zaten. Çıkartırım. O şekilde bir yemek yaparım. Bakalım. Evet, taze fasulye var. Ne kadarmış? 25 lira. Şimdi azar azar alalım bakalım. Marketten geldim. Hemen şöyle çiçeklerimi bir sulayayım da. Dün yoktuk ya, dün sulamadım. Topraklarına bakıyorum, böyle azar azar su veriyorum ben onlara. Hemen hemen her gün gidiyor yani su. Şu da maşallah baya baya büyüdü. Sebzeler güzeldi Halkmar'dan. Patlıcandı işte, patlıcan, kabak, Ayşe kadın. Ondan sonra biraz patates. Daha sonra da havuç aldım. Akşama dediğim gibi yemeğimi pişiririm. Evet, bunlar sulandı. Şunu da limona dökeyim. Dükkandan çıktık. Erken çıktık bugün arkadaşlar. Saat 4.30 gibi kapattık. Öyle bir değişiklik yaptık. İşler de sakindi zaten. Şöyle çarşıya uğradık geldik. Dün size Üsküdar'ı çektiğim için bugün çekmedim. Dedim üst üste olmasın. Şöyle pirinç ıslattım gelir gelmez. Bu pilav yapacağım. Ama bugün için yapmayacağım. Şöyle kanat aldık. Bugün için bunu yapacağım. Patatesli güzel böyle soslayacağım. Fırına atacağım. Onun için makarna yapacağım yanına.
Türlü yapacaktım ya, malzeme aldım. Pirinç onun için, yarın için yani. Arpa şehriye de çıkarttım. Şöyle baharat falan çıkarttım. Annem de yemek yapıyormuş biz geldiğimizde. Şöyle mis gibi karnabahar koymuş. Burada da pilav pişiyor. Ondan sonra ben de buraya makarna suyu koydum. Şimdi şunu bir karıştırayım. Bir ters düz edeyim. Evet, şimdi tavuğu soslayacağım arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Ben bunu neden bu şekilde kullanmıyormuşum acaba borcam niyetine? Dükkanda bir tane borcamım vardı. Onu da getirdim buraya. Şimdi böyle soslarken geniş geniş. Ama bir tane büyük şey almam lazım. Büyük plastik leğen almam lazım. Ki böyle şeylerin içinde rahat karıştırayım. Şöyle kalsın. Patateslerimi soyayım, yıkayayım. Ben bazen böyle derin soyunca siz şey diyorsunuz. <laughs> Ne kadar çok derin soydum, patatesin yarısı gitti diye. Defolu oluyor ya, böyle şeyli oluyor. Çürüğü falan oluyor. O yüzden ben hafiften bazı yerlerini derin alıyorum. Siz bana bakmayın. Elim soranlar var. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederim. Çok da güzel dualar etmişsiniz. Geçen günlere göre elim Allah'a şükür daha iyi. Ağrım az yani. Ama uyuşukluk hiçbir şekilde geçmedi. Hatta mesela şunu tutarken böyle elimin içi şey ödemli yani, belli böyle şiş. Bunu böyle sıkamıyorum tutarken. Hafif böyle gevşek bırakıp hafif de zorlanıyorum yani bir şey keserken. Onun dışında kolum uyuşuk. Kolum buradan böyle komple böyle uyuşuk, karıncalı. Avuç içim de dahil. Hatta böyle kaş alırken, böyle ip tutarken falan parmaklarım da uyuşuyor. Nörolojiye randevu aldım ama dediğim gibi ileri tarihte olduğu için şu an gitmeyeceğim, gidemiyorum yani. İnşallah ben gidene kadar da 2 hafta diyorlar ya, sağlık ocağı doktorumuz da öyle söylemişti. Ben gidene kadar geçer, randevumu da iptal ederim yani. Öyle arkadaşlar, sağ olun gerçekten, iyi ki varsınız. Bazen böyle o kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz. Böyle insanın böyle morali bozuk olsa bile morali yükseliyor. Hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. Çok güzel bir aile olmuşuz burada. Gerçekten öyle. Şu ne böyle yeşil? Mesela.
Ben tavuğun içinde böyle fazla patatesi çok seviyorum. Haktan da öyle, eşim de öyle. Patates böyle ekstradan tavuğun içinde güzel oluyor. Yani makarnanın yanında ben tavuğu değil pilavı patatesi yerim yani. Öyle seviyorum patatesi. O yüzden kaç tane? 4, bu 5.
Ne oldu? Evet tamam.
Annemin yemeği pişmişti. Onu çıkarttı az önce eşim. Pilavı da tamam. Ben de şimdi makarnayı atmıştım ya. Makarna haşlanıyor. Tamam ama patatesler çok geldi. Ben bunu nasıl toplayacağım şimdi burada? En iyisi şey yapayım. <clears throat> Pirinci süzdürdüm. Şu patatesleri çoğunu bu tarafa alayım. Attığım baharatlardan onun içine de koyarım. Ayrı ayrı soslarım, yapacak bir şey yok. En kısa zamanda da büyük bir badye alacağım, leğen alacağım.
Aslında dün A101'de görmüştüm. Keşke alsaydım. Vallahi. Şimdi şey yapayım.
Evet, sıra sende mi Yasemin?
Ay, çantamda.
Alırız biraz sonra.
Şöyle karabiberimizi serpiştirelim. Aynı şekilde buna da. Ay, hapşurmayayım inşallah. Toz tatlı kırmızı biber. Köri nerede? Bu mu köri? Hı. Şöyle körimizden de koyalım. Haktan çok sever tavukta köriyi. Ve neymiş? Yok, nane atmayayım. Nane tadını bozuyor. <clears throat> Birazcık kimyon. Çok küçücük böyle. Başka? Hı. Buradan kekik. Tamam. Çok hafif bir pul biber. Çok az dökeceğim çünkü bu çok acı. Tuzu ilave edeceğim. Tuz kutusunun üstündesiniz şu an siz çünkü. Şöyle yağ gezdirelim. Şöyle iki dişli sarımsak. Zeytinyağından çıkarttım. Şimdi bunları güzelce ne şöyle bir karıştıralım.
Yağlı kağıt. Aa, tuz dökmedim. Tüh. Tamam. Şöyle yağlı kağıdın üzerine açalım bunları. Şimdi tavuğumuzu bir daha karıştıralım. Tuz döktük ya. Tamam. Bunları da şöyle hemen yerleştirelim ve fırını açayım. Güzel ısınsın. Bunları da içine atayım. Daha sonra da <clears throat> gideyim taze fasulyeyi ayıklayayım. Zaten azar azar aldım ya. Taze fasulyemi ayıklayayım. Patlıcanı keseyim. Tuzlu suya koyayım. Kabağı aynı şekilde. Onları halledeyim. Onlar da hazır olsun. Belki bu pişerken yemeği koyarım bile. Pilavı da koyarım. Yemeği de koyarım. İşim bitmiş olur. Makarna haşlandı. Şimdi şöyle tereyağını da eritiyorum. Çay suyu koydum. Ocaktan indirince bunu alacağım ocağa. Makarnamı da süzdürdüm. Şunu altında üstünde yıkayacağım. Birkaç bulaşım vardı. Onları da akıttım. Tavuğu da fırına verdim. Öyle canlarım. Yemeğimi koymaya başladım. Sebzeleri falan ayıkladım. Minik minik doğradım. Şöyle bir tane orta boy soğan hemen yağda kavuruyorum. Şöyle arada kalsın. Daha sonra burada patlıcan, kabak, havuç güzel minik minik doğradım, yıkadım. Patlıcanı tuzlu suda biraz beklettim. Ondan sonra hepsini aynı kabın içerisine koydum, yıkadım. Şurada fasulyem var. Suya bastım böyle. Birazdan bunu da böyle güzel ovuştura ovuştura yıkayacağım.
Daha sonra patates doğradım. Bir tane doğradım. Yeterli olacağını düşündüm. Çünkü patates büyükmüş. Şöyle kapya biber güzel doğradım. Burada da kıymamı çıkarttım. Buzlu ama nasıl olsa çözülüyor. Şeyde yani soğanla kavrulurken çözülüyor. Biraz pembeleşince kıymayı atarım. Birlikte hem çözülür hem de güzel birlikte kavrulurlar. Daha sonra da biberleri atarım, kapya biberleri. Kıyma çözüldü güzelce, soğanla kavruldu. Biberleri de atmıştım onlarla beraber şöyle soteliyorum. Bir kaşık da salça attım içerisine. Burada da bir yandan pilavın şehriyelerini kavuruyorum. Çok az bir şey sıvı yağ koydum. Çünkü birazdan tereyağı ekleyeceğim. O yüzden çok hafif bir yağda, sıvı yağında kavuruyorum. Şöyle patates dışındaki sebzelerimi harcın içerisine koydum arkadaşlar. Şöyle pirinçleri ilave ettim. Tereyağını da koydum. Bir 5-10 dakika güzelce kavuruyorum. Bir tık daha tereyağı koyabilirim ama az geldi gözüme. Çünkü pirinci büyük su bardağıyla ölçtüm ve koydum. <clears throat> Yarısı kadar daha tereyağı koyayım ben içerisine. Tuzunu attım, pul biberini attım. Çok hafif bir de kimyon attım. Böyle çay kaşığının ucuyla. Şimdi bunun altını kısıyorum. Güzelce kavrula kavrula yavaş yavaş pişsin. Kapağını da kapatacağım. Buna da bir parça daha tereyağı ilave ettim. Güzelce bir 5 dakika kavurduktan sonra da onu da suyunu ilave edeceğim. Bazen soruyorsunuz ölçü olarak ne yapıyorsun diye. Aslında göz kararı da tutturuyorum ama arkadaşlar alışkanlık olmuş, ölçü yapıyorum. Garantiye almayı seviyorum işimi. Bir bardağa 1,5 bardak. Hangi bardakla yapıyorsanız o bardakla 1,5 bardak koyuyorsunuz. 2 bardaklık yapıyorsanız 3 bardak su koyuyorsunuz yani. Öyle şimdi bunu da kapağını kapatalım. En sona patateslerimiz kaldı. Altını güzel kısalım. Patatesleri de böyle suya koydum kararmasınlar diye. En son onları da süzdürüp içine ilave ederim. Ve tavuğumuz pişti. Ben hemen sofrayı kuruyorum. Tabaklara da makarnayı koyayım. Böyle kızarmışlar güzel güzel. Mutfağımı güzelce toparladım. Tavuk arttı. Onu <clears throat> tepsiyi üstüne kapattım. O şekilde dolaba koydum. Bir iki büyük tencerem vardı. Bir şeyler vardı. İçinde onları küçük tencereye aktardım. Bayağı bulaşık çıktı. O yüzden tezgahımı güzel sildim.
Burada da yemeklerim hazır arkadaşlar. Mis gibi şöyle türlüm pişti. Tezgah alayım da orada göstereyim. Şu çayımın altını kapayım. Daha çay içmedik. Çayımızı daha yeni içeceğiz. Bakın ne kadar güzel çökmüş. Şöyle türlümüz mis gibi pişti. Şeylere de baktım, fasulyelere de baktım. Gayet güzel pişmiş. Daha sonra burada da pilavımız var. Demini alsın diye şöyle kağıt kapattım üstüne. Çok güzel tereyağlı. Hem tane tane hem de yumuşacık olmuşlar. Şöyle ufak ufak bir karıştırayım, alt üst edeyim. Hamurlaşmasın diye. Yatsı ezanı da okunuyor. Saatlerimiz 7.30 bu arada arkadaşlar. Şöyle şöyle bir alt üst edelim. Tamam. Çaylarımızı koyup doğru içeri gideceğim şimdi. Şöyle. Suyu ben bu şekilde yemeklerin suyunu çok sevmiyorum. Hani çok sulu yemek yapmıyorum. Hani suyunu çok koymuyorum. O yüzden böyle az sulu her zaman daha iyi oluyor. Sebzeler az gibi görünüyordu ama rahat 2 gün yeter bu bize. Çünkü hepsini birleştirince bayağı bereketli bir yemek oluyor. Bunlar böyle kenarda kalsın. Güzelce ne dinlensinler. Ben de hemen çaylarımızı koyayım. Şunu eşime koyayım. Öyle bugün de vallahi bitti ya. Şunu da kendime koyayım. Aziz Allah. Şaka mı bu? <laughs> Şimdi çayını attım. Ay ne kadar güldüm kendime ya. Annem yapıyordu, ona gülüyorduk. Ya ben yaptım bu sefer de. Unutuyorum çayı demlemeyi diyordu. Bu sefer de ben unuttum. En sonunda da ocağımı silerim. Dediğim gibi çayını attım. Şimdi altı kaynayana kadar o çöker zaten. Şöyle biraz altını kısayım. Ben gidiyorum artık içeriye arkadaşlar. Salona artık dinlenmeye gidiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşça kalın canlarım. Sağlıcakla kalın.